Televizyon ekranları artık aşk için yaşayanlara açılıyor. Film gibi sizler için Show TV'de. Ölümsüz aşkların, unutulmaz hikayelerin programı Film gibi yarın akşam Show TV'de. Aşkımız film gibi diyorsanız 24 saat arayabileceğiniz telefon numaraları.
Medine yasalarının bana verdiği yetkiye dayanarak
Medine kanunlarına göre yerdeki ve gökteki meleklerin şahitliğiyle sizleri evlendiriyorum.
Medine yasalarının bana verdiği yetkiye dayanarak
Resmi nikahı Türk Medeni Kanunu'na göre değil, Medine kanunlarının bana verdiği yetkiye dayanarak kıydığını söyleyen belediye başkanı kim?
Karı ilan ediyorum. Ebediyen mutlu olsunlar.
Cumhuriyet Türkiye'sinde resmi nikahı Türk Medeni Kanunu'na göre değil, Medine kanunlarına göre kılan belediye başkanının bütün sözleri 22.30'da Reha Muhtar'la Ateş Hattı'nda.
3 tane sağ parti ve bir tane de merkez sol parti.
Biletlerim gitti, her şeyim.
Çek beni, çek.
Al bezlerini çilek yatağın altına koy.
Kolay gelsin.
Nerelisin sen? Kaça çıkıyorsun?